Yıldızlar Sofrası kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere pankek tarifini paylaşacağız. Fazla vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Evet, kırdığımız üç yumurtaya bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyip çırpıyoruz. Daha sonra iki çorba kaşığı toz şekerimizi katıp yumurtalarımız köpürene kadar çırpma işlemine devam ediyoruz. Şimdi ise yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir bardak sütümüzü ekliyoruz. Son olarak bir buçuk su bardağı unumuzu ve kabartma tozumuzu ekleyip pankekimizin akışkan olana kadar çırpma işlemine devam ediyoruz. Evet, pankekimiz hazır. Pankekimizi uygun bir kaba alarak tavamıza döküyoruz.
Pankeklerimizin üzerleri göz göz olduğu zaman hemen hızlı bir şekilde çevirme işlemini yapıyoruz. Hazır hale gelen pankeklerimize biz erik marmelatı kullandık. Sizler istediğiniz marmelatı kullanabilirsiniz.
Pankeklerimize reçel marmelatı sürdükten sonra Hindistan cevizine batırıyoruz ve pankeklerimiz yemeğe hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.